Çünkü yapıdaki ventilasyon problemleri var. Özellikle de hiç düşünülmemiş. 60'larda ilerideki daha büyük höyük olan Güney Höyük'ün altındaki merak alanı dediğimiz güney alandaydı. Şimdi zaten iki tane niye höyük var? Onu da tabakalar dediğimiz tabakalarda terk edilmiş. Yani burası, orası ise en başından sonuna kadar yerleştirilmiş. Hocam depremle ilgili daha şu anda bir bilgi yok. Arkadaşlar şurada gördüğünüz
Ben de öyle.
Çatalhöyük'te kendi dönemimde başlayan, 2020'de başlayan kazılar bu sene 4. sezonla başlıyor. Artık herhalde bir olgunluk dönemine girdiğimizi düşünüyoruz. Açıkçası da kazdığımız alanlarda, Kuzey Teras olarak adlandırdığımız alanda büyük bir yapıyla çok özel adak eşyaları bulmuştuk. Geçen seneki Polonyalı ekibimizin kazdığı alanda ise yıllardır James Mellaart, burayı ilk kazan James Mellaart döneminde 40'ı aşan inanç yapısı olarak adlandırılan bu yapıların bir benzerini tam bulamamıştık açıkçası ikinci dönem kazılarında. Şansımız varmış ki doğu alandaki kazılarda boynuzlarıyla sunak olarak düşündüğümüz alanları kabartmalarıyla ve iç düzenlemesiyle ilk defa yani Çatalhöyük terminolojisinde shrine olarak adlandırılan, benim hani en basit şekliyle size söyleyebileceğim bir inanç yapısı ortaya çıkardık. Bu yapıyı bu sene şimdi içinde özel gömüler olduğunu düşünüyoruz. O gömüleri de kazarsak olasılıkla kazısını bitirmiş olacağız. Ondan sonra da açıkçası o alanla beraber buranın sergilenmesini düşünüyoruz. Bir yandan da zaten buranın bakanlıkla süren projelerini bekliyoruz ki Konya'nın ziyaretçi merkezi Geldi. Konya Büyükşehir Belediye'mizin çok önemli bir hizmeti var. Bu hizmetlerin özellikle ören yerinde aksamaması için bir an önce biz bu projelerin takipçisi oluyoruz. Çünkü şunu görüyoruz ki kendi dönemimizden itibaren pandeminin de etkisiyle özellikle bir duraklama olmuştu ama ziyaretçi sayısının çok arttığını görüyoruz. Artık 50 bine ulaştığını görüyoruz. Ziyaretçi merkezi ki çok özel bir ziyaretçi merkezi, gelince göreceksiniz. Konya'nın vizyonuyla yapıldı. Bu ziyaretçi merkezinin etkisiyle de tahminen Konya turizmine Çatalhöyük çok büyük katkı sağlayacaktır. O nedenle bu ziyaretçi merkeziyle ören yerinde yapılacak yeni projeler ve hatta yeni kazılarla, yeni belki teşhir alanlarında eklenmesiyle açıkçası Türkiye'de belki de eşine rastlanmayacak bir tecrübeye sahip olacağınız yeni bir Çatalhöyük olacağını düşünüyoruz. Ziyaretçi merkezimiz de açıkçası eşine az rastlanır. Teşhir alanlarıyla, seyir alanlarıyla çok özel. İnşallah başka faaliyet alanları da olacak onların içinde. Yani Çatalhöyük'te neredeyse bir gün geçirebileceğiniz özel bir yeni bir cazibe merkezi haline geldiğini söylememiz mümkün. Hedef ya tahminen yıllık 200 bini aşar diye düşünüyorum. Yıllık, yani bu Konya Büyükşehir'in yapacağı lansmanlara da bağlı. Çünkü hani açıkçası burada paket turlarında gelmeye başladığını gözlemliyoruz.
Bir saniye alayım.
Hocam iyi çalışmalar.
Bir saniye.
Bilgisayardan.
Tamam.
Bunlar buğday mı hocam? Ne bu?
Buğday.
Dur. Ben buldum, buradan çekebilirim.
Bakın böyle.
Diyorsunuz ya da böyle bir.
Yani evet, tohum kalıntıları arıyorum. İçerisinden şeyler temizlemek gerekiyor. Tabii günümüzdeki bitki kalıntıları ya da toprak parçaları.